Ladies and gentlemen, if you're able, please stand up for the national anthems. Starting with England.
Mücadele başladı sayın seyirciler. Van Dijk kafayla uzaklaştırdı Jordan Pickford'un bagajını. Heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Hollanda kazansın lütfen. Memphis Depay atıyor. Kim atıyor? İnanılmaz bir gol. İngilizler şaşkın. Muhteşem şut. 7 numara. Kim o? Xavi Simons mu? Kim o 7 numara? Allah onu nasıl biliyorsa öyle yapsın. Xavi Simons. Müthiş bir gol. Nefis bir top kaptış. Xavi Simons sert vurdu. Pickford avladı. Bu maçta kırmızı kart gördüğü için olamaması gereken oyuncu gol atıyor. Sayın seyirciler, olacak iş değil. Hollanda coştu. Hakem VAR'a gitti ve penaltı kararını verdi. Yukarıda da kararın nedenini herkese yazılı bir şekilde anlatıyorlar. Hollandalılar daha fazla tribünde ve inanılmaz bir çığ, ıslık yağmuru var. Desibel çok yüksek. Harry Kane topun başında, hakem oyuncuları uyardı, çizgiyi geçmeyin dedi. İngilizler suskun, golü bekliyor. Kane golü atabilecek mi? Almanya'da, Dortmund'da. Kane vurdu, gol!
Kane attı golü. İngiltere 1-1 yapıyor sonucu. Dakika 17, skor 1-1. Muhteşem bir maç bizi bekler inşallah diye diyordum. Diye derken diye dedim. Ve 1-1 oldu dakika 17, 18. Bol gol, bol coşku, bol eğlence bu maçta bizi bekliyor. Evden çıkarken sevgilime dedim ki canım bugün biraz artık YouTube'daki şu seriye heyecan mı katsak? Hatta ve hatta dedim ki penaltılar falan olsun artık yeter. Bu kanala bir drama lazım bu turnuvaya. Bir türlü drama çekemedik Türkiye'nin draması dışında. Ama böyle giderse bu maç 1-1 bitmez, berabere de bitmez. Draması bol gollü olacak gibi gözüküyor. Dakika 18, kalan 70 dakikada ne olacağını merakla bekliyoruz. Don't take me home, please don't take me home. I just don't want to go to work. I want to stay here, drinking all the bliss. Please don't, please don't take me home. İkinci yarıdayız sayın seyirciler. 65. dakika oynanıyor. Sağdan Hollanda bir orta yaptı, kullandı. Arkaya düşen top. Vurdu Van Dijk, kaleci Pickford başarılı. Serbest vuruşu kullanan 16 numaralı oyuncu şimdi korneri de kullanmaya gidiyor. Roy Ferman mı 16? Hollanda uzunlarıyla, Van Dijk'ıyla, Weghorst'uyla, Dumfries, Ake, De Vrij, Weghorst hepsi içeride, orta geldi, kafa out. İlk yarıda benzer bir pozisyon vardı ve direkten dönmüştü topu Hollanda'nın. İkinci yarıda değişiklikler var. Weghorst da oyunda artık. Depay çıkmıştı ilk yarıda ve İngiltere'de de Luke Shaw sol kanat beki olarak oyuna girdi. İtalya ile oynanan Euro 2020 finalinde inanılmaz bir bindirmeyle gol gelmişti hatırlarsınız. Ben o golü görünce dedim ki İngiltere 5 atacak bu coşkuyla. Ama olmamıştı. Bu değişiklik İngiltere'ye ne getirir? Kalan yarım saatte izleyeceğiz. İngiltere Saka'yla 2-1 yaptı ama hakem offside bayrağını kaldırmıştı çoktan. İngilizler sevindi, coştu. Muhakkak videoya gidecektir asistan.
Kimileri diyor ki gol. Kimileri diyor ki video asistan gol verecek. Kimileri diyor ki gol değil. Göreceğiz. Bu arada Phil Foden çıkıyor. Ve Harry Kane çıkıyor. Yanlış görmediysem. 9 numara oyundan alınıyor ve 19 numara ile Cole Palmer oyuna giren diğer oyuncu İngiltere'de. Bekliyoruz bakalım orta hakeme VAR'dan bir uyarı gelecek mi diye ama gelmiyor. Ve maçı başlat dedi orta hakem, offside olarak geçerli kıldı Saka'nın ağlarla buluşan topunu. Son 10 dakika. İnanılmaz bir şey oluyor sayın seyirciler. İngiltere dakika 89-90'da gole gidiyor. Atıyor İngiltere. Taraftarlar çılgına döndü. Tam maç uzatmalara mı gidecek diye düşünürken Ollie Watkins. İngiliz yedek kulübesi sahaya girdi. Coşkuyu kutluyor. Hollanda üzgün. Kaleci orta sahaya kadar çıkmış durumda. Takım arkadaşlarını uyarıyor ama dakika 90 artık. İnanılmaz bir şut. İnanılmaz bir gol. Tam bir Premier Lig golü. Ollie Watkins döndü ve uzak köşeye bıraktı şutu. Harry Kane'in yerine girmişti. Harry Kane çıkarılır mı diyenlere, Gareth Southgate'e eleştirisi olanlara bir cevap gibi geldi bu gol. İki oyuncu değiştirecek Koeman. Joshua Zirkzee girecek. 19 numara girecek. İngiltere'de de oyuncu değişikliği bekleniyor. Dakika 90 artı 1. Uzatmaları göstermemişti bile hakem. Ya da ben görmemiştim o sırada ama tam da uzatmaların ilk dakikasında Xavi Simons da sarı kart görüyor. Gakpo ya da Reijnders, Simons oyundan çıkıyor. Pardon, <laughs> çok komik şu andaki yan hakemin gösterdiği numaralar. 7 çıkıyor, 14 giriyor dedi. Hollanda zannettik. İngiltere'ymiş. Saka çıkıyor. İngiliz taraftarlar coşkulu.
İngiltere finale gidiyor. Mücadele birkaç dakika daha oynanacak. Ezri Konsa oyuna girdi İngiltere'de de. Hollandalılar üzgün. 90'da gelen bu dakika gol onları yıkmış durumda. Mainoo'nun yerine girdi. İngilizler coşuyor. Coşun İngilizler. Turnuva boyunca eve gitmek istemiyoruz. Yarın çalışmak istemiyoruz. Burada kalmak istiyoruz. Burada kalıp bütün biralarınızı içmek istiyoruz demişlerdi. 90 artı oynanıyor. İngiltere bir gole daha yaklaşacak mı bakalım. 3 gelir mi? Gelmiyor ama İngiltere bu mücadeleyi kazanmaya çok yakın. Son bir atak şansı Hollanda'da. Arka kanat kafayla indirdi. Jude çıkıyor şimdi topla. Köşeye kadar sürükledi. Faulü verdi hakem. Ve maç bitti. İngiltere finalde. İngilizler Euro 2020'de, Euro 2021'den sonra yine finale çıkıyor. İki kere üst üste final görüyor Gareth Southgate. Tüm eleştirilere rağmen İngiltere finalde. İngilizler çıldırdı, formaları çıkarıp seviniyorlar. Hollandalılar üzgün, yere çöktü. Ya işte alma Türklerin ahını, çıkar aheste aheste diyoruz. Hollanda Türkiye'yi elemişti. Türkiye'yi elersen başına bu gelir diyoruz Hollanda'ya. Üzgünüz Hollanda senin için. Hollanda'yı destekliyordum ama olsun. Elenmelerine de üzülmedim.
Caroline. Oh, oh, oh. Evet, İngiltere Hollanda arasındaki mücadeleyi bu şekilde sonlandırıyoruz. Finalist İngiltere oldu. İngiltere İspanya finali izleyeceğiz. Berlin'de 14'ünde oynanacak bu maçta bakalım. Tribünlerde yerimi alabilecek miyim? Alamayacak olsam bile harika bir mücadele, harika bir final, yarı final. Müthişti ve Engin Kehale'yi buradan tebrik ediyorum. Devre arasında maçtan önce görüşmüştük. İngiltere alır galiba dedi. İngiltere aldı bu maçı. Ollie Watkins golcü farkıyla Harry Kane çıktı, Ollie Watkins girdi ve golü attı İngiltere. 2-1 ile finale yükseliyor. İspanya İngiltere finali için geri sayıma geçtik biz de. Sweet Caroline'la veda ediyor İngiliz tribünleri. İngiliz takımını coşturuyor. Ve ben de sizlere stadyumdaki görüntülerime buradan veda ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Abone olmayı ve like etmeyi de unutmayın. Hadi bay bay. Gareth Southgate müthiş sevindi. Islıklayanları da var ama inanılmaz, o da bir patlama yaşıyor. İki Avrupa Futbol Şampiyonası'nda üst üste finale çıkıyor İngiltere bu şekilde. Tebrik ediyoruz İngiltere'yi. Coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home.
Eve geliyor, eve geliyor diyor futbol severler. Football's coming home'la coşuyorlar. Futbolcular da, Hollandalılar da tribünleri terk ettiler. Tebrik ediyoruz İngiltere'yi. Tebrik ediyoruz İngiltere'yi. Hollanda son dakikalarda çok geri çekildi. Çekilmeseydi bir sonuç alabilirlerdi ama geri çekilmenin sonucu da bu oldu işte. Evet, stadyumu terk ettik. Hollandalılar üzgün. Hollandalıların kalbi kırık ya. They are heartbroken like me. I mean, heartbroken abi. Ama sonuçta az evvel dediğim gibi sen Türkiye'yi böyle elersen, bu turnuvaya renk katan takımı böyle elersen böyle de elenirsin son dakikada atılan golle. Hollanda için çok üzgünüm ama yapacak bir şey de yok. Yapacak bir şey yok. İngiltere aldı. İngiltere aldı yani. Ollie Watkins değişikliği ve Gareth Southgate'in muhtemelen göreceksiniz o hınç alan sevinci de bununla bağlantılı bence. Siz bana o kadar eleştiriler yönelttiniz. Senden olmaz dediniz. Ben yine takımı Dünya Kupası'nda üçüncülük, dördüncülük maçına da taşıdım. Euro 96'da penaltıyı kaçıran adam bendim ama gün geldi Euro 2020 ya da 21 artık nasıl derseniz. Orada takımı finale ben çıkardım. Sonrasında bu sene de finale çıkardım. Ama işte beğenilmiyor. Bugüne dek oynattığı, bu turnuvada oynattığı oyun beğenilmedi. <clears throat> Bir sürü arkadaşım da ya bu İngilizler mi finale çıktı gene şeklinde cevaplarını gruplarda paylaştılar. Hakikaten yine mi bu İngiltere çıktı bu finalde olacaklar? Ama adamlar yapıyorlar işte. Ve bunun hakkında da ne senin ne benim ne de başka birinin diyeceği bir şey yok. Ollie Watkins değişikliği işe yaradı. Şunu da söylemek gerekiyor ki sevgili dostlar, bugün yine fazlasıyla yürütülüyoruz galiba. Ama dur bakayım, şuradan ben bir S-Bahn yolu olacaktı burada ya. Bu Hollandalılar buradan geliyor da burada bir S-Bahn olması lazım. Şurada bir lokal bulup da S-Bahn bu tarafta değil miydi ya desek.
Çünkü bu tarafta olması lazım abi. Evet, Hollandalı taraftarlar hızlıca bir şekilde stadyumu terk etmiş durumdalar. Küfür eden var. Sanki ben Hollanda'yı tutmamışım gibi. Bana küfür ediyorlar. Ya aga, bana niye küfür ediyorsun? Git Ronald Koeman'a küfür et. Ya da 50. dakikada sakatlanan Depay'a küfür et yani. Benim ne suçum var? Evet. Straßenbahn, S-Bahn, Stadtbahn ne derseniz deyin, ona yürüyoruz. Richtung Hauptbahnhof. Entschuldigung, welche Richtung ist der Hauptbahnhof? Hier unter. Danke, schönen Abend noch. Evet. Bir sonraki tren 10 dakika sonra geliyor. Bekleyin birazcık diyorlar. Kalabalık var demek ki aşağıda, arkamdan gelen kalabalığı da görüyorsunuz. Ben yine çok heyecanlandım trene binip eve gideceğim diye. Erken <laughs> giderim inşallah. Erken de gidemeyeceğimden eminim. Bu nasıl bir tren gelişi? Bip bip bip, nicht einsteigen diye geldi bize. En çirkin treni gönderiyorlar ama bu bize gelmiyor bile. Allah kahretmesin o treni. Dur bakalım ya. Richtung Hauptbahnhof.
Jawohl.
Danke. Aynen. Hauptbahnhof yönü değil mi diye bir kere daha soralım dedik. Ama öbür tarafa doğru yürüyün dediler. Yürüyoruz bakalım sessiz ve kederli. Dortmund'umun geceleri. Evet. Üzüldük ya. Abi total futbol kazanacaktı. Ama işte Ronald Koeman total futbol oynamıyor ki. Yani işte İngiltere gibi takımlar çıkınca Hollanda'ya da Hollanda'da yenilmez bir takım olmadığını gösteriyor yani. Aslına baktığında yenebilirdik biz bu Hollanda'yı. 89'da nasıl, 90+1'de nasıl Ollie Watkins atmışsa Birazcık erken değişikliklerle şu Hollanda'yı elerdik be. İyi oynadı onlar da, şimdi şey yapmayalım. Haklarını yemeyelim. İki takımın da direkten dönen topları vardı ilk yarıda. Umuyorum İspanya kazanır ama. Her ne olursa olsun. Çünkü İngiltere bu maça kadar hiç iyi oynamamıştı. Yani sırf bu maçta iyi oynadı diye vay İngiltere kazanır falan demeye gerek yok. Umuyorum İspanya çatır çatır bu maçı alır ve götürür. Ve biz de trenimizi bekliyoruz artık. Buradan itibaren direkt gideceğim eve yani. Buradan sonrası bakalım, belki final için yine bir akreditasyonumuz çıkarsa çizgiyi geçmeyelim. Abi kızıyor. Eğer gelse iş. Çünkü çizgiyi geçtik. Çizgiyi geçmeyelim.
Aber Mister.
It's selfie abi.
Ja.
Ja. Ist nicht zu dir.
Du machst Selfie, ja?
Das ist nicht zu dir.
Ach so.
Selfie cam. Aynen. Zannediyorlar ki onları çekiyorum çünkü selfie kamerasıyla çekiyorum şu an ama abi çekme çekme falan diyorlar. Tamam diyorum, çekmiyorum zaten sizi. Arkamda durmayın yani. Yapacağım bir şey de yok. Her neyse işte YouTuber'lık böyle saçma sapan muhabbetler açıyor. Saatler 11'i 21 geçerken Dortmund Signal Iduna Park'tan Dortmund ana tren garına giden trene binmek üzere beklemedeyim. Bu trene bindikten sonra da artık yolumuz, sonumuz ne olur bilmiyoruz. 1.30 belki biraz daha geç bir saatte evde oluruz. Umuyorum <laughs> Copa Amerika maçlarına da yetişebiliriz. Çünkü Uruguay, Kolombiya maçı falan var. Onu da izlemek lazım. O da güzel maç. Futbol devam ediyor. Turlar geçiliyor. Hollanda eleniyor. İngiltere bir sonraki tura gidiyor. Football's coming home. Copa is coming home diyorlar ama bugüne kadar o kupanın hiç eve geldiğini görmedik 66 yılından beri. Onu da iletmek isterim sevgili İngilizlere. Umuyorum İspanyollar o kupayı tekrar alırlar ve gerçekten güzel futbol oynadığın zaman bu turnuvada kupayı kazanmanın hak edenin hak etmek olduğunu gösterirler. Bugünlük, bu bölümlük bu kadar. Yarı final mücadelesinden sizlere seslendim. Bir sonraki umuyorum final mücadelesinde görüşürüz. Görüşemezsek de finalden önce hepinize sevgiyle, saygıyla selamlarımı ileteceğim bir videoda buluşmak üzere. Hadi gute Nacht.
Nee, ja, nee, ja, nee, ja. Ben gaat ook mee. Ben gaat ook mee.
Wow. Holy shit.
Hey, harder duwen!
Duwen, beuk! De beuk erin, de beuk erin!
English fans. Gerçekten İngiliz taraftarlar gerçekten ite ite. İS'ye biniyoruz. Hadi bakalım. Soran olursa biletimizi alırız gene ya. Ne yapalım? Hagen, Wuppertal, Solingen. Und so. Hala.